Doğu'nun Paris'inden herkese kocaman selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün 21 gün kuralını konuşacağız. 21 gün kuralı nedir ve ne için kullanılır arkadaşlar? Eğer bir alışkanlık kazanmak istiyor iseniz ya da hayatınızda bir alışkanlığı değiştirmek istiyorsanız, hayatınıza pozitif yönde olumlu alışkanlıklar edinmek istiyorsanız arkadaşlar bu 21 gün kuralını kullanabilirsiniz. Bu 21 gün kuralı nasıl çalışıyor arkadaşlar? Diyelim ki yeni bir alışkanlık edinmek istiyorsunuz ve yeni edineceğiniz alışkanlık da sürekli yapmak istiyorsunuz. Bunu 21 gün boyunca sürekli bir şekilde yaptığınızda bu sizde bir alışkanlık olarak algılanıyor ve alışkanlık olarak kaydediliyor arkadaşlar. Artık böyle oluyor bir noktadan sonra. Diyelim ki bir kitap okuma olsun, öğrenciyseniz bir kitap okuma ya da ders çalışma ya da soru çözme, herhangi bir şey arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Bu taktiği kullanabilirsiniz. 21 gün boyunca hiçbir şekilde kesinti vermeden sürekli bir şekilde gün be gün düzenli bir şekilde yapmanız gerekiyor ki alışkanlık edinebilirsiniz. Ya da aralarda tıpkı bir zincirin halkaları gibi arkadaşlar. Yani o zincirin herhangi bir halkası eksikse orada kopukluk var demektir. Yani bunu sürekli bir şekilde yapmanız lazım. Ne olursa olsun hiç aksatmamanız lazım ki bir alışkanlık edinebilirsiniz. Ya diyelim ki ya sadece bu değil. Diyelim ki erken kalkmak istiyorsunuz arkadaşlar. Güne erken başlamak istiyorsunuz. Yani güneşi selamlayarak başlamak istiyorsunuz diyelim ki böyle yapmak istiyorsunuz. Ya bunun için de bu taktiği gene uygulayabilirsiniz. 21 gün boyunca hiç kesintisiz bir şekilde sabah erken alarmınızı tabii ki ertelemeler, 2-3 tane alarm kurmak değil de bir alarm kurduktan sonra hemen o çaldıktan sonra uyanmaktır arkadaşlar. Çünkü erteledikçe bu sonu gelmiyor zaten. <laughs> Bu herkeste böyle oluyor. Böyle bir alışkanlık edinebilirsiniz kendinize. Ya da sadece bunun için değil arkadaşlar. Yani diğer bütün şeyler için kullanabilirsiniz bu 21 günlük alışkanlığı. Ben gerçekten kitap okumak için uyguladım. Çok başarılı sonuçlar aldım. Ondan sonra çok çok farklı şeyler için kullandım ben 21 gün kuralını. Mesela sabah erken kalkmak için de kullandım. Sabah erken kalkabiliyorum artık. Çünkü ya bunun da gene sabah erken kalkmanın da belli bir şeyi falan var. Gece biraz erken yatmanız lazım ki sabah da erken kalkabilirsiniz. Ya gece geç yatarsanız, sabah da erken kalkarsanız ya bu bir dengesizlik yaratacaktır vücudunuzda ve rahat olmayacaksınız. Biraz gergin, gün içerisinde biraz daha gergin, biraz daha rahat olmayacaksınız. Gergin olacaksınız ve rahat olmayacaksınız. Bundan dolayı da arkadaşlar eğer sabah kalkmak istiyorsanız da belirli bir saatte yatıp belirli bir saatte kalkmanız lazım. Ve bunu sürekli bir şekilde 21 gün boyunca bunu uyguladığınızda bu size artık bir alışkanlık olacaktır. Ve bunu artık her gün kendi kendiliğine yapıldığını göreceksiniz arkadaşlar. Sabahleyin erken kalktığınızı fark edeceksiniz. Ya da bir noktadan sonra artık kitap okuma alışkanlığınızın geliştiğini göreceksiniz ve daha çok kitap okuyacaksınız. Bu gerçekten çok fazla yarar sağlıyor arkadaşlar. Siz de olmadı hayatınızda bir deneyin. 21 gün boyunca bir şey yapın arkadaşlar hiç aksatmadan ve olduğunu göreceksiniz. Çünkü Şöyle bir şey var arkadaşlar, şöyle bir şey var. Yani insanlar bir şeyi sürekli yapamıyor. Yani vazgeçiyor, pes ediyor bir noktadan sonra. 2-3 gün ya da bir hafta yaptıktan sonra vazgeçiyor. Bütün herkes de böyle, yani sadece öğrencilerde falan da, bütün insanlarda bu bir noktadan sonra vazgeçme, bir noktadan sonra yani belli bir eşik var arkadaşlar. Eğer bu eşiği geçebilirseniz gerçekten yani bu yaptığınız şeyde başarılı olursunuz. Yaptığınız işlerde başarılı olursunuz. Bu bütün şeylerde böyle herkes başarının tanımını biliyor. Herkes nasıl başarılı olacağını da biliyor. Fakat yani çok az insan bunun için çaba harcıyor. Ondan sonra çaba harcadığı süre çok az terliyor, çok az emek harcıyor. Ya bunun için gerçekten çok çaba sarf etmemiz lazım bunun üstesinden gelebilmek için. Yeni bir alışkanlık edinmek gerçekten zor olduğu gibi hani kötü bir alışkanlıktan da vazgeçmek en az en az onun kadar zor arkadaşlar. Çünkü kötü bir alışkanlığı bıraktığınızda çok fazla çok fazla kendinizle savaşmanız lazım. Çok fazla ödünç vermeniz lazım arkadaşlar. Gerçekten çok zor oluyor. Yani kötü bir alışkanlık bırakmak insanın beyninde, insanın vücudunda bir gerginlik oluşturabiliyor. Sinir krizleri oluşturabiliyor. Tıpkı iyi bir alışkanlık da böyle arkadaşlar. Yani iyi bir alışkanlığa başlamak gerçekten başta çok zor oluyor. Çok çaba sarf ediyorsunuz, çok zorlanıyorsunuz. Yani buna bir acı hissediyorsunuz. Kendi vücudunuzda, kendi hislerinizde bir acı hissediyorsunuz. Ama buna rağmen ilerlediğinizde arkadaşlar gerçekten sonuçta çok güzel şeylerle karşılaşabileceğinizin teminatını verebilirim. Çünkü ben bunları yaşadım. Yani hayatımda bir sürü şeyi sadece bu 21 gün kuralını uygulayarak çok güzel hale getirdim. Siz de bunu uygulayabilirsiniz. Belki bilmiyorum yani herkes de aynı işliyor mu? Çünkü herkesin karakteri, herkesin huyu suyu farklıdır. Eğer 21 gün değil de bazılarının alışkanlık kazanabilmesi için 21 günle 40 gün arasında değişebiliyor. Ya siz de deneyin arkadaşlar. Eğer olumlu sonuçlar alırsanız lütfen yorumlarda bana iletmeyi unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Have a nice day.